Merhabalar, bugün Car Parking'e yeni gelen Mercedes V200 müydü? V300 müydü neydi? 200'dü herhalde. Onu modifiye yapacağız arkadaşlar. O aracın ismini de yanlış söylüyorsam zaten şu an internet, ekranda çıkar gerçek ismi. Bugün onu modifiye yapacağız arkadaşlar. Araç gördüğünüz gibi ben yanlışlıkla başladım, video sonradan aklıma geldi. Gördüğünüz gibi bir plaka yaptım sadece. Bir de klasik Mercedes jantımı taktım. Siz de istediğiniz jantı, yakıştırdığınız jantı takabilirsiniz. Mesela bu. Bu da güzel. Mesela bu. Mesela şu. Ama ben bak bu da güzel arkadaşlar. Ama ben bunu tercih ettim. Bunu hatta biraz daha siyah yapalım. Gözümüz kör oldu. Çok parlak bu jant biraz. Heh, tam böyle kendi. Jantınızı bulun arkadaşlar. Güzel bir süspansiyon ayarları yapın. Ben hafif daha düşük araç tercih ediyorum. İsteyen basabilir. Ama ben bu şekil, ben gerçekçi yapacağım arkadaşlar. Zaten konumuz da bu. Plakamız gördüğünüz gibi çok gerçekçi bence. Aşırı. Çok hoş oldu hatta. Mercedes-Benz yazdım üstüne bir tane. 06 bal 45. Aracımız bu arkadaşlar. Şimdi çok uzatmadan videomuza geçelim. Öncelikle bir Mercedes amblemi yapacağız arkalı önlü. Hadi başlayalım arkadaşlar. Buralar hızlandırılmış olur zaten.
Evet arkadaşlar, aracımız sonlandı. Müthiş bir araç oldu arkadaşlar. Şahsen bayağı gerçekçi bir araç. Şu şekilde göstereyim sizlere.
Mercedes logolarına kadar hepsini yaptık. Biraz kalitesiz oldu ama idare eder. Şöyle benzin kapağına da güzel bir logo yaptık. Bu güzel oldu ama şahsen. Arka sen güzel oldu. Gördüğünüz gibi sensörlerine kadar. E200 kompresör V denmiş arkadaşlar. E'ymiş. Aracım yapımı bu kadar arkadaşlar. Kanala abone, video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet. Görüşürüz. Bay bay.